Aa varmış. Dur. Çaycı sen yokken bunu izledik galiba ya. Bir gün önce de izlememişizdir.
Hem telefonla konuşuyorsun hem üstüme geliyorsun, devam ediyorsun. Sa- bu şu an düz mü? Ortadasın ama.
Aa aynası olmayıp ayna kıran motorcu. Oo Sayna'dan diss geldi Traffic Channel'a. Oy, oturun lan. Oğlum motorcular arasında drama var mı böyle lan? Ben daha iyi kullanıyorum, ben daha kurallara uyuyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim falan. Orada hani R P yapıyorsun, kavga arıyorsun. Vardır, olmaz mı oğlum? Bu video olaylık abi, kesinlikle yorumlaman şart senin. Lan ben çok anlıyorum da. Tamam lan yorumlayacağım. Sıçtık yine motorcuların dramasına giriyorum, dur. Araba geliyor.
Aman abi. Vallahi çok kusura bakma abi ya. Özür dilerim. Abi.
Tertemiz olabilir. Aha. Vallahi geçen gün arabadayken en az üç tane motorcuya, genelleme yapmayarak söylüyorum, çok pis sövdüm. Deli gibi makasa girenler arkamdan basıyor böyle. Daha ben bir solu kontrol etmişim, önüme bakıyorum. dört saniye sonra bir şey geçiyor böyle. Ulan diyorum şimdi sola kırmış olsam sıçmıştık. Bizden sana kötü yorum gelmez Tuğkan'ım. Yok ya, motorcular seviyor beni ya. Genel olarak seviyorlar. Sokakta beni görüyorlar trafikte falan. Ben bir de bir yorum yapmıyorum. Hani bilir kişi olmadığım için kendim yorumluyorum işte siz gibi yani hani. Bazen yanlış yorumluyorum. Ya diyorum burada bence motorlu hatalı diyorum. Bir mesaj geliyor. Orada arabanın neden hatalı olduğunu bana motorcu bir arkadaş güzel dille anlatıyor. Okuyorum, ikna oluyorum, bazen olmuyorum falan. Değişik yani. Önemi yok. Bunlar önemli şeyler değil. Sana lafımız olmaz Tuğkan, eyvallah. Motorcular Birliği, teşekkür ederim. Klana selam söyleyin. Müttefiz. Ne oluyor lan şu an? Ha, çarptı içine. Kara ambar.
Bu motorcuya sövüyor galiba. Karambar Motorcular Birliği, hoş geldiniz. Sinyal yok. Hafif bir sağ kırma. İnatla araya girme durumu.
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Adana plaka. Mevzu çıkar burada. Cam açılmış.
Reis sinyal niye vermedin ya?
La siktir git amına koyayım seni.
Sen de kusura bakma, ben de hızlıydım.
<laughs> Ya canınız yer. Bak abicim şu olay beni tilt ediyor ya. Ya bak mevzu ne olursa olsun biri diğer tarafa kardeş kusura bakma dediği an konu kapanıyor. Ve sonra Muhammed Can gibi arkadaşlar R diyor. Ve bu yüzden bir tık öteye gidemiyoruz amına koyayım. Yani insanoğludur, hata yapar, sağ tık, sol, sol yapar. Bak görüyor musun Yusuf Baker R yazdı. Bak R'ciler, bak Kuaş Bolt R yazdı. Oğlum şişeyi devirdim lan. altmış santimden nasıl bir güdümlü tükürdüysem.
Abi sen ne yapıyorsun? Sinyal niye vermiyorsun reis ya? Sinyal niye vermiyorsun ki sağa girerken? Sağından geçiyorum, üç tur sıkıştırıyorsun beni ya.
Motorcu diyor ki amına koyayım herkes bugün özür diliyor, sikeceğim ya diyor. <laughs> Hadi bakayım.
Şu aynaya bak abi ya. Reis ben soldan gidiyorum, direkt kafayı çıkarttı. Yani bak bu dördüncü oldu abi, biliyor musun trafikte? Kayıt var. Dört tane beş tane direkt kafayı sokuyor. Direkt kafayı sokuyor ya. Allah'a emanet reis.
Ne yapıyorsun sen arkadaşım ya?
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim bu ne ya?
Aa, bir şey var mı abi? İyi akşamlar. Sıkıntı var mı ya? Kaza mı oldu?
Yok yok.
Abi ekip ekip çağırsana ya.
Ne ekibi ya?
Kardeş bıçakla saldırıyorum bak, her yerimi kestin, arabayı patlattın.
Ne oldu, sorun ne abi?
Ne oldu dayı, sorun yok. Senin derdine ne oldu ki?
Yok, kaza oldum diye geldim ben de.
Yok kaza olmadı. Sen şey misin? yüz elli beş falan mısın?
Değil.
He? yüz elli beş falan mısın kardeşim?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
E o telefonu da cebine koy lan.
Allah Allah.
He? Cebine koy. Yoksa var ya üç katını sana işlerim ha.
Tamam, sıkıntı yok. Ama
Yalan lan. Sen kes sen. Ne oldu oğlum? yüz elli beş misin lan sen?
sıkıntı yok diyorum.
He?
Devam edebilirsiniz abi, benlik bir şey yok.
He? Yavşak sen.
Arabayı vurmuşlar galiba. Şuna da bıçakla falan adamın elini kesmişler, bir şey yapmışlar da polisi arayacağım şimdi. Polisi ara. Merhabalar, sesim geliyor mu? Ee, opera kavşağı
Ya bir şey var ya, alkol malkol ne, ne var bilmiyorum ama.
saldıran kişiler plakayı falan sökmüş aracının. Bana da saldırmaya çalıştılar. Abi sende bir şey var mı? Kamera kaydım açıktı, bilgin olsun.
Tamam onu alalım ya.
Onu alalım abi. Ben, ben polisi aradım
Ben ekip çağırıyorum.
Baksana adam nasıl korkmuş ya.
zaten. Geliyorlardı en son. Abi merhaba. Biziz abi polis arayan. Şu arkadaşı darp etmişler galiba. Bende de video kaydı var.
Bana kasasına çıkardı.
He?
Kasa... Kamera kaydı var diyor arkadaş.
Abi kamera kaydım vardı. Plakayı sökmüşler.
Burasıysa abi bilinen yer deseniz hadi.
Sarı bir B M W gibi bir şeydi.
Tamam. Vurdum, ışıkta geldi. Tekmeyle vurdum. Bıçakla vurdu. Baktı olmuyor. Camı kırdı, öyle soktum içeri.
Senin camını da mı kırdı bir de?
Ön cam patlak.
Arkadaşın ne soruyorsun?
Ben tanımıyorum. İşten geliyordum.
Saldırma sebepleri senin araban benimkinden niye hızlı gibi bir şey abi. Tamam oğlum, normal bir kafa değil o işte. Uçmuş o.
Olayı gördüm. Yardım için gelmiştim.
Helal olsun motorcu kardeşimize ama ya. Bu arada orada diklenmeyerek, ters yapmayarak en güzelini yaptı abi. Yani çünkü orada bir tık ters o yapsa ya da ya orada çekeceğim baba şeyi. Zaten adamın kafası yerinde değil. Haklısın vallahi, benim burada ne işim var diyeceksin ya. Kusura bakma reis, senin yanındayım ben diyeceksin. Adamsın. Telefonu da bak sokuyorum cebime diyeceksin. Koyacaksın.
Bineceksin motoruna, gideceksin, köşeye çekip polisini arayacaksın abi. En güzeli o. Yani iç hissiyatın şeyi söylüyor olabilir sana böyle. Amına koyayım siz kimsiniz lan? Makanda mısınız lan deyip orayı karıştırmanın lüzumu yok. Bir tane hamleye bakar. Akıllı olacaksın. Hiç böyle gaza gelmeyeceksin. Delikanlılık, erkeklik böyle olmuyor çünkü arkadaşlar, hep size söylüyorum. Orada en temiz yöntemi çözmen lazım. Bineceksin, gideceksin, polisi alacaksın, alacaksın adamı götürecekler. Bundan sonra da o yargı sisteminde o adamın tamam kardeşe devam et denilmediği şekilde ilerlemesi gerekiyor tabii yani. E, içinizin yağları eriyor olabilir diğer türlü senaryolarda ama baba can bir tane, anladınız mı? Ananız, babanız, kardeşiniz, çevreniz, arkadaşınız, yarın öbür gün olacak olan kardeşleriniz, çoluğunuz, çocuğunuz var. Bayılıyorum bunlara ya. <laughs> Adam bize saldırsa da böyle uzaklamayı tercih etmeliyiz. Ya oğlum şimdi ben sana kriterleri, durumları neyi açıklayayım amına koyayım. Orada adam inatla bırakmıyorsa, saldırıyorsa böyle durmayacaksın tabii yani. Siz de ne istiyorsunuz anlamadım ki yani, anlamadım. Bazı arkadaşlar böyle zıp çıktı ya amına koyayım. Olması gerekeni söylüyorsun. Peki adam bizi uzaktan anamıza sövdü. Orada da mı kaçacağız falan. Ama ucundan bana lafı sokacak. Delikanlı ya amına.
Abi bak aynaya be.
Bu arada o niyetle söylememiş olabilir. O yüzden yüklenmeyin. Ben okuduğumu hızlıca pratik yorumluyorum. Belki tam tersi bir şey söyledi yani. Harbiden merak ettiği için sorudur. Yanlış anlaşılmasın. Öyle düşünenler varsa cevabı oraya bağlı.
Ne yapıyorsun lan geri zekalı ya. Ay abi ne yapıyor? Ya abi şükür mücadele ediyor.
<laughs> Ne oldu lan bir anda sohbete başladılar ya.
Ay abi ne yapıyor? Ya abi şükür mücadele ediyoruz.
Ya biz orijinal bir milletiz vallahi, çok iyiyiz ya. <laughs> Yani şu olay. Lan ne yapıyorsun amına, ne yapıyorsun birader falan ama yolda arabada seyir halinde.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Şuna hadi gel hele şuna. Ezme ezme. Ya hay.
Ezilmiş mi?
Ya hay anasını.
Ne vardı ki içinde acaba onun?
Ya hay a- ya.
Kamera mı? Gözlük mü? Gözlük mü kırılan?
Ya hay anasını, git şimdi bir tane daha al.
Tripod mu? Galiba evet, kameranın aparatı. Sayna burayı yorumlaman lazım dediğin neydi senin? Bir şey yok ki burada. Günlük her gün yaşanan <laughs> olaylara baktın sen. Motofree iki gün önce video attı abi. Motofree, Motofree mi? Motofree. Motor mu moto mu? Moto. Ha bu şey alkollü arkadaş ha. Buymuş zaten ya.
Ananın amanın aman.
Oğlum çocuklar yaya geçidinden gidiyor. Adam yaya geçidinden gidiyor. Dayamışsın gazı küküne kadar.
Ananın amanın aman.
Ama bir de küfür ediyorum baba yani hani.
Bacının amanın aman.
Hızım yüksek evet ama sinirlendiğim nokta sigara içerek umursamadan bana bakması. <laughs> Yani amına koyayım. Bela mı arıyorum baba? Adam işte yaya geçidinden kusursuz bir şekilde yürüyor ya. İster sigara içer ister bakar.
Ebenin amanın aman.
<laughs> Müzik sinirim bozdu. Bunu hep şeye bağlıyorum ben. O işte çarpsaydım korkusu. Yani basıyorsun ama bir noktada da o an adrenalin fırlıyor ya. Ulan diyorsun ya ölseydi ya bir şey olsaydı ya kaza yapsaydık. Onun tepkimesi bu aslında. Ama hala videoyu editlerken de ya tamam hızlıyım önemli değil. dört yüzde gidiyorum ama e onlar da sigara içiyor. Baba sağlığa zararlı amına koyayım. Ha, az önceki dayı.
Hoppa vurdu. Arabaya vurdu arkadan. Bir şeyin var mı senin?
La kırmızıymış Tukan abicim, ağlayacağım şimdi. Ne kırmızı lan?
Yaşlı kadın şey yapma da, agresif konuşma da. Gidiyor motorum bak.
Ablacım önüm bomboş, niye durmuyorsun?
Sakat adam geçiyor oğlum.
Nereden geçiyor ablacım?
Önümden geçiyor. Adamın üstüne
Ha, ha, ış, ışık mı? Yaya geçidinin olduğu yer mi? Ona hiç dikkat etmedim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yaya geçidinde zaten ışık olsa da olmasa da yayalar öncelikli değil mi oğlum? Yayanın her zaman önceliği var diye biliyorum ben. Ya ben insan var mı yok mu, ışık var mı yok mu diye araç sürmüyorum mesela. Yaya geçidi var mı diye bakıyorum. Sinyalizasyon varsa ona göre çalışır. Görmedim. Işığı gördüyseniz bir şey diyemem.
Ama ben seni görmüyorum.
mi çıkayım? Bak kendisine dur dediler.
Önünü görmüyorum senin. Öyle yol verilir mi abla ya?
E ben ne yapayım? Bakacaksın o zaman ya.
Nasıl bakacağım?
Tamam şey yapmayın, sıkıntı yok.
Önüne ben senin nasıl bakabilirim?
Allah.
Tabii canım, şimdi mantıklı düşünürsen yaya geçidi olsa ışık varsa yayaya ışık, yayanın ışığı beklemesi lazım. Yeşil yanacak ki yaya çıkacak değil mi? Doğruyum. Işığın olmadığı yaya geçitlerinde öncelik yayadır. Işık varsa ışığı beklersin. Çünkü sen yeşilde giderken Kadıköy'de izledik ya geçen gün. Kalabalık vardı. Ee, araçlara yeşil yanmasına rağmen insanlar karşıya geçiyordu. Adam delirdi amına koyayım hani bir salın. Oradaki ışık detayını ben görmedim. Yani eğer ışık varsa ve durum buysa o zaman motorcunun hatası da olmayabilir. Ben anlık tepkimi veriyorum arkadaşlar. Bir hatam olursa düzeltin.
Kardeşim adamı mı ezeyim?
Bilmem ki.
Bak sakat yaşlı adam geçiyor.
Tamam da.
Rica ettiler dur dediler, durdum.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok gülüm, sen de stres yapma.
Tamam abla, bir şeyin var mı arabanda?
Yok yok, ikinizde de bir şey yok. Şey yapmayın. Ne derler, telaş yapmayın.
Hayır yani su yüzüme çıkıyorsa adamın üstüne mi süreyim arabayı? Ezeyim geçeyim yani.
İkiniz de haklısınız, sıkıntı yok. Bir pasta cilalık işim var.
Bir şeysin ya.
Bir pasta cilalık işim var, şey yapma. Tamam, geçmiş olsun.
Korkmuş kalınacağız.
İnsan geçiyor burada. Ezeyim mi adamı?
Ablacım tamam, devam et.
<laughs> Ablacım tamam. Mesela benim videolarımı izlerken arkadaşlar ona sinirleniyor bazen. Mesela ben izliyorum, yorumluyorum kendimce. O benim fark etmediğimi fark ediyor. Mesela ışığı fark ediyor. Daha o an acaba bu konu hakkında uyarılır mıyım diye beklemeden aşağı inip yorumda yapıştırıyor bana, tamam mı? Amına koyayım ışık var neyi konuşuyorum falan diyor. Babalar bir sakin önce bir belki chat söylemiştir ben görmemişimdir. Önemi yok. Sen haklı çıktığında da ben haklı çıktığımda kahraman olmayacağız. Yorumluyoruz birlikte, sohbet ediyoruz yani. Bu kadar yükselmeyin. Bazı arkadaşlar görüyorum. Falan yapıyor böyle. Ya dur oğlum. Sen yüz elli beş misin amına koyayım? <laughs> Aa yat.
Ehliyet.
Selamünaleyküm.
<laughs> Neydi bir de sus lan bok muydu bir şey vardı. <laughs>
Kötü oldu.
Bok yasal. <laughs>
Kötü oldu. Kötü oldu.
Teker yaptı bunu, ne yaptı?
Oy yalnız var ya. Öf, yüzdeki maskeler çok iyi. Abi selam, nasılsın? İyiyim. Pandik. Sen nasılsın?
Hocam bu seferlik mazur görseniz olmaz mı ya?
<laughs> Olur canım.
Bu seferlik sen bizi mazur gör.
Tabii efendim. <laughs>
Ya bir daha
Ay çok iyi muhabbet.
yapmam. Bunu size ben söz vereyim. İşe yetişmem lazım.
Tamam, teker yaparak işe gidemez.
Ya debriyaj elimden kaçtı diyeceğim, inanmayacaksınız.
Peki. E yani?
Debriyajım kaçırıyor benim.
Ulan bak ben bundan, benim bu motorum var. N C'ye biniyorum.
Yo yo, debriyajım kaçırıyor benim.
K T M üç yüz doksana biniyorum.
Abi debriyajı bir kaçırıyor benim araba. Bir yaklaşık altmış yetmiş saniye tek teker gidiyor.
Debriyajım kaçırıyor.
Ona göre süreceğim o zaman. Şuraya bir imza alayım.
Kaç yazdın abi ya?
Atmayayım abi.
Vallahi yeni zam geldi. Kaç olduğunu ben de bilmiyorum.
Sen ciddi misin ya? Şuraya mı?
Aynen. O indirimi var.
Tamamdır. Kolay gelsin. İyi nöbetler.
Ama dikkat et de biraz kaçırma.
<laughs> Debriyajı kaçırma diyor. <laughs>
Dikkat et, debriyajı kaçırma diyor. <laughs> Ya ama debriyajım gerçekten kaçırıyor benim. Tamam, yalan yok.
Tamam.
Teker
Ama oğlum bize anlatma onu. Anlattım polise zaten. <laughs> Biz biliyoruz mevzuyu.
bilerek yaptım ama debriyajım da gerçekten kaçırıyor yani gençler.
Aa bu az önceki mevzu.
Onlar sıkıntı var mı ya? Kaza mı oldu?
Yo yo.
Abi ekip ekip çağırsana ya.
Ne ekibi ya?
Kardeşim
<laughs> Ne ekibi ya?
Yok. Ben de vurmuş polis, ee, trafik arkadaşlar.
Bunu izlediğimiz için geçiyorum.
Kal böyle. Tamam kal böyle. Tamam. Ha hiçbir şey yapma, kal böyle.
İyi misin?
Kanka motorları çekin. Ya motorda bir şey yok.
Garibim ya. Düşmüş yerde motorda bir şey var mı diyor. Canını yedim. Evet bir de bizde şey yok çok. O araç arası mesafeye çok dikkat etmiyoruz. Zafer Akçay çok iyi abi izlersen. Zafer Akçay şey değil mi ya? Bu durumları bilir kişi olarak yorumlayan. Ha evet. İşte baba bu adamla git tartışmaya gir eğer bir şey yanlış görüyorsan. Ben ne girme amına koyayım. Ben trafik uzmanı değilim yani. Motorcu da değilim. Ben öyle sohbet ediyorum ya. Sen yüz elli beş misin? Evet her gün izliyorum, çok iyi. Ben e, Instagram'da denk geliyorum. Instagram'da böyle bazı yorumlarını dinledim. Gayet güzel açıklıyor adam. mister Beast'i izledik.